Artık kral çıplak demenin vaktidir. Bir aldatmaca, bu aldatmacaya bir son vermek lazım. Ne küresel ekonomide ne de zaten kötü olan Türkiye'nin ekonomisinde son bir haftadaki duru, bir haftada durumu daha da kötüleştirecek yeni bir unsur yok. Bu yaşadıklarımızın tek sebebi iktidarın enflasyon faiz kur ilişkisini kavrayamamış olan cahil bir yönetimin aldığı faiz kararı ve on büyükelçi kavgası. Şimdi sormak lazım değil mi? Enflasyon ve kuru yok sayarak alınan faiz indirim kararlarının sonrasında niye hala dünyada en yüksek faiz ödeyen ülkeler arasındayız? Ve niye iki bin on altıda elli milyar civarında olan ve düşme trendine gelen faiz ödemeleri iki bin yirmi iki yılında beş katına ulaşacak ve iki yüz kırk milyar Türk lirasını aşacaktır? Merkez Bankası'nın enflasyon düşmeden erken doğum olarak nitelendirilebilen faiz indirimleri iki ayda yüzde üçe ulaşmasına rağmen neden Türkiye hazinesinin on yıllık borçlanma faizi aynı dönemde yüzde on yedi buçuktan yüzde yirmi üç, yirmi buçuğa yani tam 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 tamına üç puan yükseldi? Neden hazine, hazine ve bankalar artık daha yüksek faizden borçlanmak zorunda kaldılar ve neden Türkiye'nin risk primi bu bir hafta içinden içinde dört yüz otuzdan dört yüz altmış seviyesine yükseldi? Sadece ve sadece basiretsiz yönetim, anlamsız inat, içi boş özgüven ve sizi değil kendini düşünen bir iktidar yüzünden. Aklımız, fikrimiz hep döviz kurunda. Hepimiz ona bakıyoruz. Artık aldatmaca bitsin. Erdoğan'ın talimatıyla zahiren faiz indirimi yaptığını söyleyen Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası aslında halkımızı faiz ve enflasyon altında ezerken faiz ve kur baronlarını zengin ediyor. on büyükelçi meselesine gelince, on büyükelçi sanki Osmanlı'nın son dönemindeki İstanbul sefirleri gibi Ankara'ya talimat vermeye kalkıyor. Evet, bunların yaptığı hadsizlik ve hepimizin yirmi birinci yüzyıl Cumhuriyeti'nin on dokuzuncu yüzyıl Osmanlısı olmadığını göstermemiz lazım. Ama yine açık ve net bir şekilde konuşalım ve soralım. Peki bu büyükelçilere siyasi baskı ile yargının karar alabileceği, alacağını kim öğretti? Amerikan Başkanı ülkemizin Cumhurbaşkanı aptal olma dedi. Bunlardan bir tek söz cevap gelmedi. Amerikan Başkanı emri verdi, Rahip Brunson'u ertesi gün serbest bıraktılar. Kavala'dan çok daha ağır ithamlarla suçlanan ve bu can bu tendeyken vermeyiz denilen Rahip Brunson hangi bağımsız yargı kararıyla serbest bırakıldı Allah aşkına? Yine Cumhurbaşkanı düzeyinde en ağır ithamlarla suçlanan Deniz Yücel bağımsız yargının hangi kararıyla Almanya'ya dönebildi? Merkel talimatı verdi, Deniz Yücel'i serbest bıraktılar. Trump talimatı verdi, Brunson'u serbest bıraktılar. Yabancılar yargının Cumhurbaşkanı ve iktidara dönük baskılara göre işlediği sonucuna nasıl vardılar? Bu yolla vardılar. Yabancıları biz tesli, talimat verelim, daha önce yaptığı gibi yine yapar, sözüne kim, yapar sözüne kim inandırdı?
Her gün yaşanan itibar kaybının derin yürek acısıyla soruyorum. Al bayrağı gördüğünde yüreği titreyen her vatandaş adına soruyorum. Bu yolu kim açtı arkadaşlar? Kim açtı bu yolu? Türk milleti adına diyerek hükmünü veren onurlu Türk yargısı mensupları adına feryat ederek soruyorum. Yargımızı başka milletlerin liderlerinin baskısı karşısında kırılgan yapanlar kimler? Sorun tam da bu. Sonra çıkıp yargı bağımsızlığı, Türk hukuku, ulusal onur diyeceksiniz. Allah rızası için bu adamlar eğer suçsuz idiyse niye hapisteydiler? Yok suçlu idiyseler nasıl olur da bağımsız Türk yargısının kararıyla değil de Trump'ın veya Merkel'in talimatlarıyla serbest kaldılar? Emret Erdoğan bıraksın mekanizmasını gören büyükelçiler durur mu? Eğer siz kendi ülkenizin yargısını, hukuk sistemini takmazsanız elin oğlu hiç bakmaz. Hem bu yolu kendi ellerinizle açacaksınız, sonra da yedi NATO ülkesinin, altı Avrupa Birliği ülkesinin, Türkiye'nin dışarıdaki vatandaşlarının en, en kalabalık grubunun yaşadığı, Türkiye'deki sanayicinin, esnafın en fazla mal sattığı, Türkiye en çok yatırım yapan on ülkenin büyükelçisini istenmeyen kişi ilan etmeye kalkacaksınız. on büyükelçi de kalkıp hiçbir diplomatik tahammüle uymayan sömürge valisi edasıyla Türk yargısına ve Türkiye'ye ultimatom veriyorlar. Böyle bir rezillik olabilir mi? Siz büyükelçi misiniz, aktivist misiniz? Siz büyükelçi misiniz yoksa sivil toplum kuruluşu musunuz? on büyükelçi bir araya gelip bir açıklama yapamaz. Yaparsa bunun ismi diplomatik çağrı değil, diplomatik rezalet olur. Bu rezalete gereken cevap verilir. Ama bu cevap en fazla ticaret yaptığımız ülkelerle diplomatik ilişkileri kesmekle olmaz. Okkalı bir cevap vermenin bizim ülke olarak çıkarlarımıza zarar vermeyecek çok daha etkin yol ve yöntemleri bulunabilir. Biz bunları konuşurken peki bugün öğleden sonra biraz önce ne yaşandı? Erdoğan'ın en üst perdeden neredeyse on ülke ile tüm ilişkileri kesmeye kadar varan bir tonda başlattığı kriz tek cümleyle yumuşadı. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi bir açıklama yaptı. Diğerleri retweet etti ve yumuşadı. Büyükelçiler zaten uymakta oldukları bir anlaşmaya uymaya devam edeceklerini söylediler. Başka bir şey söylemediler. Ne oldu şimdi? Kavala açıklamasından pişman mı, pişmanız mı dediler. Bir daha böyle bir açıklama yapmayacağınız mı dediler. Hayır. on ülkede dahil herkes Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaten adacı, atacağı geri adıma zemin oluşturdu. Buradan kimse kahramanlık hikayesi çıkarmasın. Madem istenmeyen adam ilan edeceğiz diye hamaset yapıp kendinizi meydanda alkışlatıyorsunuz. Sonra da yirmi dört saat geçince geri adım atıp ülkeyi ikinci kez rezil ediyorsunuz. Ya yapmayacağın şeyi söylemeyeceksin ya da söylüyorsan yapacaksın. Böyle bir liderin, böyle bir iktidarın, böyle bir ülkenin sözünü artık kim ciddiye alır Allah aşkına? Bu milletin onuru bu kadar ayaklar altına alınır mı?
Değişen tek şey Türkiye'nin en önemli müttefikleri tarafından güvenilmez, yarın ne yapacağı belli olmayan, sözlerinden geri adım atmaya hazır bir ülke olarak algılanmasıdır. Yarın aynı tehdidi savursanız herkes diyecek ki geri adım atmaları bir satırlık, hiçbir maliyeti olmayan bir tweet'e bakar diyecekler ve baskı yapmaya devam edecekler. Önemli olan bir krizi geçici bir süre için atlatmak değil, bu krize yol açan zihniyeti, yöntemi ve üslubu terk etmektir. Sadece yazık diyorum. Yazıklar olsun diyorum. Ayrıca bu büyükelçiler nasıl böyle bir açıklama yapabilmişler? Bunun sebebi de bu iktidardır. Bu iktidar kendi yaptığı, inşa ettiği, ayağa kaldırdığı ne kadar pozitif adım varsa hepsine savaş açmıştır. Bugün Erdoğan AK Parti'yi, AK Parti yapan ne kadar değer ve eser varsa onlara savaş açmıştır. Büyükelçiler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları uygulansın diyorlar. iki bin dört senesinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni bizim iç hukukumuza ve anayasamıza yerleştiren AK Parti iktidarıdır. Sayın Erdoğan'dır. Bugün aynı kararları adaleti ayaklar altına alarak uygulamam diyen de bu iktidardır ve Sayın Erdoğan'dır. Sayın Erdoğan gerçekten ne istiyorsun? Açık ve net ortaya koyma, koymanız lazım. Türk lirasına savaş açarak ne elde etmek istiyorsunuz? Türkiye'nin uluslararası itibarına savaş ilan ederek ne kazanmak istiyorsunuz? Kimler veriyor size bu akılları? Belli ki bakanlarınız vermiyor. Hatta bakanlarınız var mı yok mu onu bile bilmiyor kamuoyu. Türk lirası tarihinin en değersiz haline gelmiş, Hazine ve Maliye Bakanı yok ortalıkta. Nerede Hazine ve Maliye Bakanı? Eski gidenin nerede olduğu belli değil ama bugünkü nerede? Bugünkü nerede? Türkiye tarihinin en büyük diplomatik krizlerinden birisine doğru sürükleniyoruz. Nerede Dışişleri Bakanı? Sahi Dışişleri Bakanı var mı bu ülkenin? İnsanımız ekonomik krizin altında inim inim inliyor. Erdoğan'ın kriz yok demesinden başka sorunları nasıl çözeceğine dair bir tek cümle söylerken kimse duymuyor onu. An itibariyle Ankara'da akıl tatile çıkmıştır. Vicdan tatile çıkmıştır. Hukuk tatile çıkmıştır. Onur tatile çıkmıştır. Türbülansa giren uçakta pilot çarpmaya hazır olun düşüyoruz demiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hukuk sistemimiz, adaletimiz, dış ilişkilerimiz bu iktidarın elinde adeta bir oyuncağa dönmüştür. Ne yazık ki koca ülkede hepimiz nefesimizi tuttuk. Ne zaman ve kaç kilometre hızla çarpacağımızı bekliyoruz. Ama milletimize şu teminatı veriyorum. Biz cehaletin hamasetle örtülmeye çalışıldığı bu tabloya asla teslim olmayacağız. Eğer birileri Türkiye'yi ekonomik ve siyasi olarak uçurumun eşiğine getirip halkı o aşamada içe kapanık ve otoriter bir yönetime razı etmeyi planlıyorlarsa buna asla izin vermeyeceğiz. Bu milletin kaderini ölümü göstererek sıtmaya razı etmeye çalışanlara bırakmayacağız.
Geçmişte yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül ve yirmi sekiz Şubat senaryoları, senaryoları üzerinde yükselen otoriterleşmeye karşı insan hak ve özgürlüklerini, demokratik hukuk devletini, çoğulcu milli iradeyi hakim kılmaya kararlıyız. Hiç kimse karamsarlığa kapılmasın. Cumhuriyetimiz yüzüncü yılına dış baskılara boyun eğen, milleti yüksek enflasyon, yüksek faiz ve yüksek döviz kuruna ezdiren baskıcı bir otokrasi ile değil, insan hak ve özgürlüklerine dayanan, adil bir gelir dağılımı sağlayan üretim ekonomisinin teminatı olan ve ülkemizi dünyada her açıdan itibar sahibi kılan özgürlükçü bir demokrasiyle girecektir. Bu kötü gidişe dur demek ve Cumhuriyetimizi yüzüncü yılında demokrasiyle taçlandırabilmek için bir an önce sandık milletin önüne gelmelidir. Artık ne ülke ne de siyaset seçimsiz bir Türkiye'yi taşıyabilir. Sandık mutlaka gelecek ve Türkiye'nin parlak bir geleceğini de hep birlikte inşa edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.